Değerli müşterilerimiz ve otomobil tutkunları, Fiat Keleşsan Bayi'nden herkese merhaba. Bu ayki videomuzda A segmentinin beğenilen aracı Panda City 1.0 hibrit araçtan bahsedeceğiz. Panda yeni nesil 1.0 hibrit motoru ile 70 beygir güce sahip olup karbon emisyon değeri %30'a kadar düşürmesi ile çevreci bir motora sahiptir. Bayimizde çokça karşılaştığımız ve bazı müşterilerimizden gelen görüşlerin aksine hibrit araçlar akü veya batarya dolumu için herhangi bir üniteye bağlamanıza gerek kalmadan kendi kendini şarj etme özelliğine sahiptir. Ortalama yakıt tüketimi 100 kilometrede 4 litredir. Böylelikle yoğun trafikte veya trafik ışıklarında sürücüsüne tasarruf sağlamaktadır. 6 ileri manuel şanzımanı, yükseklik ayarlı direksiyon, 5 inç ekran, ses sistemi, manuel klima, Bluetooth bağlantısı ve USB girişi Panda City aracımızda öne çıkan özelliklerindendir. 4 hava yastığı, geniş saklama alanları, start stop bunlara ilave olarak sayabileceğimiz özellikler arasındadır. Gündüz farları, 15 inç stil jantlar, siyah yan kapı çıtaları, gövde rengi tamponlar ve 225 litre bagaj hacmi, iç ve dış tasarımı tamamen kübik bir tasarıma sahiptir. Değerli müşterilerimiz, Panda City aracımızı kısaca tanıtmaya çalıştık. Araçlarımızı yakından incelemek ve detaylı bilgi almak için sizleri showroomlarımıza bekliyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.